Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timuçin. Bugün sizlerle bir bilgilendirici video çekiyorum arkadaşlar. Ne çekeceğim, ne, ne yapacağım diye sorarsınız arkadaşlar. Videonu, video nasıl e, fligran eklenir arkadaşlar, onu göstereceğim. E, yani nasıl diyeyim. Buradan hemen bir kendi kanalımı bulayım, göstereyim. Çünkü ben yaptım. Nerede, nerede, nerede? Neredesin? Nerede ya? Neyse ben burada buraya hemen bir yazayım. Bu ne ya? Timuçin Aga Dede Çinaga Timuçin Aga. Buraya boşluk yok. Ya bu ne ya? Evet. Kanalım. Kanal. Bizim kanal niye böyle çıkmıyor? Yani abonemiz olmasa tamam diyeceğim de abone de var. Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Sonunda çıktı. Bu videomuza girelim. Burada gördüğünüz gibi şunu nasıl
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timuçin. Bugün siz
eklediğimi göstereceğim arkadaşlar. Bu bütün videolar için geçerli. Burada Clash Royale falan var arkadaşlar. Bakın bu ilk bilgilendirici video burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Burada. Her yerde var. Bunu nasıl yaptım diye söyleyeyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timuçin. Bugün siz
Hemen buradan arkadaşlar Puffin'i kullanıyorum ben dediğim gibi. Mas kanalıma giriyorsunuz. Burada on iki görüntülenme var. Ona basıyorsunuz ve yeni bir sayfa oluşturuyorsunuz. Oradan Yandex mi ne? Ben Google'a gireceğim şimdi. Hemen şuraya Google Google yazalım. Arkadaşlar ben Yandex'i de seviyorum ama ben de genellikle Google'ı kullanıyorum. Burada abone ol yazıyoruz.
Ve görsellere giriyoruz. Buradan logolar var arkadaşlar. İstediğinizi seçin. Ben normali seçtim. Orada. Bunu seçtim. Örnek veriyorum. Resmi görüntülü diyoruz. Ve buradan bunu kaydediyoruz. Buradan görüntü kaydet diyelim. Cihaz. Ondan sonra bunu kapatıyorsunuz. Bunu da kapatabilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz diye kapatmayacağım. Ondan sonra kanalıma giriyoruz gene. Tabi böyle yapacağız. Görüntülen on iki görüntülenme yazan yere tabi sizde kaç görüntülenme varsa ona basıyorsunuz. Burada direkt bunlar çıkıyor. Kanala giriyoruz arkadaşlar. Kanal. Burada durum, özellikler, yükleme varsayılanları öyle şeyler var. Ee, ve marka bilinci oluşturma var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Burada fligran ekle. Fligran ekleye basıyoruz. Bek- biraz bekletiyor bura. Hadi. Hadi. Hadi ya. Ne oldu? Bu ses ha. İptal. Tabi arkadaşlar siz demeyin, sizde açılacaktır. Neyse. Hadi. Neyse arkadaşlar, bende açılmıyor. Üzgünüm. Burada fligran ekle falan değil. E, fligran ekle bastıktan sonra burada ya açılsa ha burada böyle bir yazı çıkacak. Ona basıyoruz arkadaşlar. Şuna. Buradan yerelden seçiyor. Tabi arkadaşlar ben burada videoyu durduracağım. Ve seçince hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar ben seçtim. Şimdi kaydet, kaydet diyoruz. Bir daha kaydet, kaydet. Bir daha kaydet diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada böyle şeyler var. Başlama süresi, özel başlama. Ben buradan size neyi tavsiye ediyorum? Tüm video boyunca tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra güncelle diyoruz. Ve oldu arkadaşlar. Ondan sonra buradan kanalım videomuza bakıyoruz. Buradan şu an ben buraya bir video attım ve gördüğünüz gibi burada oluyor arkadaşlar. Bu bölüm benden bu, bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.